Örgüt silah bıraktı, gözler Gazi Meclis'e çevrildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni haftada oldukça yoğun. Zira on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü törenleri düzenlenecek. FETÖ'cü hainlerin hedefi olan ve üç kez bombalanan mecliste on beş Temmuz şehitleri için mevlit okutulacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, meclisteki şehitler anıtına karanfil bırakacak. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Türkiye'nin Demokrasi Serüveni sergisinin açılışını da yapacak. Sonrasında Meclis Tören Salonu'nda on beş Temmuz anma töreni düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan törende katılımcılara hitap edecek.
Değerli milletvekilleri, sizleri en kalbi duygularımla
Terörsüz Türkiye sürecinde P K K'nın silah bırakmasının ardından gözler sürecin önemli bir başka aşaması olarak görülen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon kurulması çalışmalarına çevrildi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bu hafta önce siyasi partilerin grup başkan vekilleriyle toplantı yapacak, ardından da siyasi partilere göndereceği yazıyla komisyona üye bildirimlerini isteyecek. kırk ila kırk beş üyeli olması beklenen komisyonun meclisin yaz tatili döneminde de çalışması hedefleniyor. Ayrıca bu hafta DEM Parti İmralı heyetinin M H P lideri Devlet Bahçeli ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le görüşmesi de bekleniyor. Heyetin yeni bir İmralı ziyaretine hazırlandığı da belirtiliyor. Meclis Genel Kurulu'nun gündeminde ise enerji ve maden sektörlerine yönelik düzenlemeleri içeren teklif olacak.